Hadi bakalım yardır git. Bakalım nasıl yapıyorsun. Vay, sana bir şey diyeyim Eymen. Gerçekten helal olsun sana. Sen var ya sen bu işi yapıyorsun. Harbiden helal olsun. Çoğu kişi bak sen daha sekiz yaşındasın bunu yapıyorsun. Bunu yapamayanlar da var biliyor musun Eymen? Eymen tamam, hızlı yol yapmayı nereden öğrendin abicim peki? Bunu illa soranlar merak edenler olur. Nereden öğrendin delikanlım?
Senden izlerken.
Gerçekten mi? Oğlum vallahi yiyeceğim şimdi seni. Çok tatlı bir çocuksun ya.
Abimden.
Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoya like attığın zaman da seni çok sever. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sonoyuncu kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün efsane bir video konum var. Ee, Eymen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanımda bugün Eymen'le beraber efsane bir Bedwars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Videonun güzel yerlerine geçmeden önce şöyle deli gibi like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. yüz bin abone olmama çok az kaldı. Bu yolda bana destek olursanız çok sevinirim. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım ve yanımda dediğim gibi Eymen var. Eymen benim e, izleyicim. E, küçük bir izleyicim. Eymen kaç yaşındasın?
Sekiz.
Tamam, sekiz yaşında Eymen. Eymen sekiz yaşında arkadaşlar ve hızlı yol yapabiliyor. Eymen'in bu özelliği var. Eymen hadi gel bakalım, göster bakalım nasıl hızlı yol yapıyorsun bizlere. Göster bakalım arkadaşlar. Eymen'le şans eseri tanıştım ben de. Ee, canlı yayında tanıştım. Ve Eymen'le bir video çekmek istedim. Eymen hadi bakalım yardır git. Bakalım nasıl yapıyorsun. Vay, sana bir şey diyeyim Eymen. Gerçekten helal olsun sana. Sen var ya sen bu işi yapıyorsun. Harbiden helal olsun. Çoğu kişi bak sen daha sekiz yaşındasın bunu yapıyorsun. Bunu yapamayanlar da var biliyor musun Eymen? Daha senden büyük olup bunu yapamayanlar var. Helal lan sana. Helal sana. Sen abicim şimdi ortadaki zümrütleri topla getir. Yan taraf bize gelecek. Ben de o sırada base'e döneyim. <laughs> Arkadaşlar videoda dediğim gibi yanımda Eymen var. İnşallah güzel bir video olur. Hala da like atmıyorsanız like atmayı unutmayın. Eymen bize geldiler Eymen. Eymen bize geldiler Eymen. Ne yapacağız?
Dönüyorum ben.
Çabuk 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 yardım lazım Eymen. Eymen yardım lazım. Vallahi geldi çocuk.
Bir tane de zümrütüm var.
Süpersin. <laughs> Gel bakalım. Ya çok tatlı bir de arkadaşlar. Diyeceğim şimdi. O yüzden e, Eymen'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eymen tam üstümüze çocuk. Gördün mü? Abicim sen sandığa koy istiyorsan onları.
Evet.
Zümrütleri, sendeki zümrütlere. Ölünce gitmesin.
Tamam.
Bu çocuk bizi burada darlayacak gibi. Ben de onlara gidebilirim ama bir yandan. Ben de onlara gideyim, sen bizim base'de kal, tamam mı Eymen? Aa, bu çocuk beni düşürmeye çalışacak.
Tamam.
Ben onu keseceğim. Tamam, kestim ben bunu Eymen'cim. Hiç merak etme.
Arkadan bir tane daha geliyor.
Gördüm. Ona da gidiyorum şimdi abicim. Sen onu alırsın, ben bunları kırmaya gideyim, tamam mı? Sen de Eymen, güveniyorum sana.
Tamam.
Göster onlara gücünü.
Ama o yükseklikten düşünce kendisi ölecek.
Süper Eymen, kırdım ben onları. Eymen ben onları kırdım. Bu el bizde abicim. Hiç merak etme. Senin <laughs> yollarınla benim. Aa!
Kendisi öldü.
Eymen nasıl nasıl ölme sakın. Öldün. Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Tamam süper abicim, bak artık
Adam yüksekten atlayınca öldü.
biraz da iyi yanından bakalım Eymen. En azından artık düşünecek bir yatağımız yok. Daha rahat oynayabiliriz seninle. Beraber oynamamız lazım ama, değil mi?
Evet.
Bize, bize doğru birileri geliyor Eymen. Buradan kaçmamız lazım. Ya da onları şey yapmamız lazım. Allah, İnşallah gelmezler. Dur dur gitme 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 gitme. Dur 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 dur. Dur dur.
İki tane sarılılar döndüler.
İki tane sarılar döndüler aynen.
Görüyorum.
Gel gel bakalım şimdi. Bir şeyler alalım base'den. Senin setin var mı abicim? Al şunları, kendine bir set al bakalım.
Hayır.
Demir set yap bir tane kendine. Demir set yap bir tane kendine. Oo bak karşıda da bir tane senin gibi yol yapan var he. Ensar diye bir çocuk. Biz birazcık saklanacağız. Biz birazcık kaçacağız.
Bir tane zümrütüm var atayım.
At bakayım üç tane zümrütünü.
İşe
Aha. Eymen. Sana bir şey diyeyim mi? Bize gelecekler ha bunlar. Bak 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 bak. Yamyama bak nasıl geliyor. Oğlum biz kırığız zaten, ne? Sakin olun. Attım ben bunu hemen aşağı. <laughs> Ben bunu aşağı yolladım. Sen al abicim bunu. Ben operasyona gidiyorum. Sen kendine burada birazcık kasıl. Şey falan yap.
dokuz tane oldu.
Tamam. Sen kendine şey yap oradan.
Ben de gel- geleceğim şu an.
<laughs> Tamam.
on üç oldu.
Tamam gelirsin bakalım. Ben bir tane görünmezlik içeceğim. Onlara gideceğim çünkü hemen tehlikeli bir işlere gireceğim ben burada. E sen sen birazcık orada kasıl abicim.
Tamam.
Ben bunları kırayım, yanına geleyim senin, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Sen de o sırada elmaslara gidebilirsin. Bizim setimizi falan güçlendirmeye çalış sen de. Sen de böyle yap bakalım. Birazdan seninle yine bir yol izleriz bakalım. Eymen tamam, hızlı yol yapmayı nereden öğrendin abicim peki? Bunu illa soranlar, merak edenler olur. Nereden öğrendin delikanlım?
Senden izlerken.
Gerçekten mi? Oğlum vallahi yiyeceğim şimdi seni. Çok tatlı bir çocuksun ya.
Abimden.
Yeşilleri kırdım ben bu arada Eymen. Bak bak bak, çaktırmadan.
İyi, ben de elmasa gittim.
Çaktırmadan hızlı yol yapıyor orada bak ya. Tamam abicim, seninle beraber oynarsak bence biz bu oyunu kazanabiliriz. Sarıların yatağı var, bir de turkuazların var. Aman sakın dikkat et, düşme. Ben ortadan zümrüt toplayıp geliyorum. Sen de kılıçlarımızı bir de setimizi güçlendirmeye çalış, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım, takım oyunu yaparsak kazanırız.
Kılıcı güçlendirdim. Seti de güçlendirdim.
Evet. Süpersin sen be Eymen. Yemin ederim süpersin. Ben de ortadan bir sürü zümrüt kapıyorum bize. Geliyorum. Burada ba- baya baya güçleneceğiz abicim seninle. Bu oyunu kazanabiliriz. Eymen bu videoya kaç like istiyorsun?
Birisinden bastım. Bir de base'den böyle can alıyoruz ya, onu da bastım.
<laughs> Tamam, onu da bastın, süper. Peki Eymen senden bir ricam var şimdi. Bu videoya kaç like istiyoruz? Söyle bakalım, bu videoyu izleyenlere kaç like istersin bu videoyu izleyenlerden?
iki bin.
iki bin mi? Çok az oldu Eymen be. Koskoca Erenay Bey ailesi burada iki bin like mi atacak? Daha fazla atarlar. Daha fazla iste.
beş bin.
beş bin tamam, hadi bakalım. Bu videoya beş bin like gelirse çok seviniriz arkadaşlar Eymen'le beraber. Sevinir misin Eymen sen de?
Evet.
Tamam, beş bin like atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi hala da abone değilseniz abone olsanız sevinirim. yüz bin abone olmamıza az kaldı. Eymen bu çocuk yukarı yukarı çıkıyor abicim. Ben sinirlendim bu çocuğa ya. Aşağı. Eymen yardım et.
Bombam vardı.
Eymen. Eymen sen iyi de oynuyorsun ha. Çaktırmadan iyi oynuyorsun sen. Onu fark ettim ben. Şimdi şimdi şimdi.
İki tane elmasım var. Neye basayım?
Kalsın abicim, biriktir, başka bir şeye harcarız daha sonra. Problem yok. Hiç problem yok. Bizim bayağı şey almamız lazım Eymen.
Tamam, koruma basıyorum.
Neye basıyorsun?
Üç tane de. Koruma basıyorum. Koruma iki olacak. Bir tane daha gelir.
Tamam. Tamam ama bak sana bir şey diyeyim mi? Şimdi sen orada onu yapıyorsun da.
Evet.
Yap onu, gel hemen.
Hı.
Koruyacağım ben seni. İnşallah seni düşürmezler Eymen. Eymen. Bak şimdi mesela sen benim videolarımı izliyorsun değil mi?
Evet.
Ben videolarımda şifre veriyorum. Onu biliyor musun?
Evet.
Bu videonun şifresini de sen ver. Hadi bakalım. Bu videoya bir tane şifre ver. Aklına gelen ilk şeyi söyle. O şifre olacak.
Kırmızı.
Tamam arkadaşlar, bu videonun şifresi kırmızı. Yorumlarda kırmızı ile alakalı cümle kurmayı kesinlikle unutmayın. Ee, kırmızı yazarsanız anlıyoruz ki videoyu buraya kadar izlemişsiniz değil mi Eymen?
Evet.
Tamam hadi gel şimdi insanları kıralım mı artık, ne diyorsun? Sarı takımla herkes sinirlendi, oyundan çıktı. Turkuaz da Eymen gel gel gel, Turkuaz'ın base'i boş, koş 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 koş, gel benimle, gel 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 gel. Gel bakalım gel. Hızlı bir şekilde gidelim, kıralım onları o zaman. Hızlı bir şekilde gider kırarız biz de, değil mi?
Benim üç tane de T N T'm var.
Bende de T N T var biliyor musun? Gel koyalım T N T'ye. Koy sen de. Düşme sakın.
Koydum.
Eymen! Eymen! <laughs> Eymen niye düştün abicim? Nasıl düştün?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Nasıl düştün?
Evet, de busladı.
T N T'yi mi görmedin oradaki?
Evet, ikisi de busladı.
Ulan içke. Lan seni var ya seni seni. Tamam ben senin öcünü alacağım. Bana güveniyor musun Eymen? Bu oyunu kazanabilir miyim?
Evet.
Aha Eymen sen bana güveniyorsan ben hallederim. Bak şu önce şu önümüzdeki çocuğu keseceğim, tamam mı bak. Bir tane vurdum. iki tane vurdum.
Elmas zırh olmuştum.
Evet elmas zırh oldum. Şimdi gideceğim. Hızlı bir şekilde keseceğim Eymen. Sarıların da yatağını kırıyorum. Öcünü alacağım. Senin kanını yere bırakmayacağım. Merak etme. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eymen sen bu Brezilya bir işte yapabiliyor musun? Hiç shift'e basmadan.
Hı?
Hiç shift'e basmadan da yapabiliyor musun?
Yok, yapamıyorum ama az.
Az yapabiliyorsun.
Az.
Azıcık.
Evet.
Ay, o, o zaman arkadaşlar ikinci parta geçelim. İlk parça çok güzel oldu bence. Hızlı bir şekilde ikinci parta geçelim. Eymen'in bu sefer yeteneklerini tam olarak görelim bakalım. Evet arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız. Tabii ki yanımda Eymen var. Kral Eymen. Hazır mısın? Hızlı yol yapmaya hazır mısın? Hadi bakalım şu şeyi dene bakalım Eymen, yapabilecek misin?
Evet.
Hiç shift'e basmadan yapmaya çalış bakayım abicim. Bir iki tane koyabiliyorum dedim.
Tamam.
Bakayım merak ettim, yapabiliyorum. Ben yapamıyorum çünkü. Gerçekten yapamıyorum. Eee ne oldu Eymen? Hadi bakalım hadi, ben güveniyorum sana.
<laughs> Yiyeceğim şimdi, yapamadı ya. Tamam, önemli değil. Denemem bile bence yeterliydi Eymen.
Ama yukarı çıkabiliyorum biraz.
Tamam, al bakalım şunu. Al bakalım şunu delikanlım benim. Gel, otuz iki tane attım ben sana. Bu buraya gel, şu hizaya gel hemen. Gel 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 gel, az önce yol yaptığın yere. Buradan şey yap bakalım. Speed bridge yap. Bak şu var ya, bunu. Bunu yap bakalım. Ben yukarıdaki çocuğa tutacağım, merak etme sen.
Tamam.
Ah Eymen seni aşağı attı. Üçkağıtçıya bak. <laughs> Üçkağıtçıyı gördün mü Eymen?
Evet.
Tamam bak şimdi. Sana yeni görev veriyorum. E, bloğunu al abicim. Ben buradan gelenleri tutuyorum. Ortaya yol yap bakalım. Bakalım ne kadar sağlam yapıyorsun görelim. Ben buradan gelenleri tutuyorum, merak etme. Hızlı hızlı elinden gelince hızlı yapmaya çalış bakalım. Seni izliyoruz Eymen. Evet. Eee olmadı bu sefer, bu sefer olmadı. Neden?
Bilmiyorum.
Arada ben de düşüyorum, merak etme. Arada arada bana da oluyor.
Şimdi yapıyorum.
Şimdi yapıyor musun? İzliyoruz, hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi izliyoruz. Yap bakalım, seni tutuyorum ben. Yapabilirsin Eymen, merak etme. Helal sana be Eymen be. Helal sana be. Kimin izleyicisi işte bak arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Erenay Bey izleyicisinin farkı. Eymen bize geldi bunlar üçkağıtçılar ha.
Ben yapıyorum.
Ama tamam, sen bizim yatağı kapla o zaman. Ben de gideyim yandaki takımı kırayım, olur mu Eymen'cim?
Olur.
Tamam hadi bakalım. İşbirliği yapalım seninle. O sırada gider elmasları da alırsın sen daha sonra. Kapladıktan sonra. Hop.
Tamam.
T N T'den boost alırsam şöyle var ya. Aa, ileriye doğru zıplayamadım ya. Tüh. <laughs> İyi denemeydi bence.
Ben adamlara gidiyorum şu an, kırmızılara.
Aha. Vazgeçtin, kırmızılara gidiyorsun demek ki elmaslara gitmek yerine.
Evet.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım, arkandayım ben de, geliyorum.
Çünkü
Bedleri açık. Tamam geliyorum ben de, arkandayım. Hadi bakalım Eymen. Hadi bakalım Hodri meydan. Kırabilecek miyiz yoksa onlar bizi... Aha. Helal sana oğlum.
düşürdü.
Süpersin. Aynı anda atlıyoruz, tamam gel.
Ama kıran
üç, iki, bir. Gel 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 gel. Hop. Ana. Kırdım Eymen, kırdım kırdım kırdım. Oh tamam, birini de eledik.
Tamam. Ben elmas.
Birini de eledik. Süper oldu. Süper oldu Eymen. Aldı, harbiden süper oldu. Aa sen beni beklememişsin, almışsın ama her şeyi.
<laughs>
<laughs> Ne oldu, üçkağıtçılık yapıyorsun sen ama ha.
Ben elmasa gidiyorum, elmas.
Tamam git bakalım sen elmasa. Ben de o sırada gideyim yandaki kırmızıyı elemeye çalışayım. İkisi de yaşıyormuş bu arada ha. İkisini de elemeye çalışacağız o zaman, hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, Eymen'le daha fazla video gelsin istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hemen ben bunların ikisini de şimdi kesersem burada olay çıkardı, kesemedim abicim. Dur bakayım şunu düşürebilecek miyim şuradan. Hop! Hop, birini düşürdüm Eymen. Eren Eymen birini düşürdüm. Diğeri sende, hadi bakalım. Diğeri sende.
Tamam.
Ne yaptın? Eledin mi diğerine? Ah, Eymen arkanda. Tamam geldim yardıma geldim Eymen. Ah ah Eymen ah. Ah Eymen ah. Bu el bizde mi? Bu elde kazanacak mıyız?
Evet, kazanırız bence.
Bence de kazanırız o zaman. Ne, hangi takımlar kalmış? Bakayım, sarı kalmış, pembe kalmış, turuncu kalmış biz haricinde. Gidelim hızlısına onları da eleyelim.
Bence, bence ilk önce obsidyen alalım.
Tamam, sen ortaya gidebilirsin. Bak ortaya yolu yaptım ben abicim. Sen gel buradan bakalım.
Tamam.
Buradan elmasları da alabilirsin. Ee, şeyleri de alabilirsin. Zümrütleri de alabilirsin. <gasps> Aa Eymen, ortada pembeler bütün o şey zümrütleri kaçırıyor ha. Bunların yaptıkları adamlık değil, ben sana diyeyim.
O zaman pembelere zırhsız neydi işte kazmalı gideceğiz.
He, evet böyle olması gerekiyor. Ben şimdi gidip pembeleri bir kırmaya çalışacağım bakalım. Kırabilecek miyim? Ne diyorsun? Bir deneyelim değil mi?
Tamam.
Denemekten zarar gelmez. Sen de o sırada ne yap biliyor musun abicim? Elmasları al bakalım. Elmasları bizi güçlendirmeye çalış bakalım. Güçlendirebilecek misin? Olur mu?
Olur.
Tamam hadi bakalım.
Diğer elemanların elmaslarına da gidiyorum.
Tamam süpersin sen. Ben de gidip pembeleri kıracağım. Böylelikle pembelerin aldığı zümrütler ne olacak? Boşa gitmiş olacak. Pembelerin base'i bomboş biliyor musun? Gideceğim ve yürüyerek kıracağım şimdi Eymen. Geldim.
Ama sarılı geliyor.
Kırdım. Pembeleri kırdım. Pembeleri kırdım Eymen. Sen oradaki elmaslara bir şey yapabilirsin. Belki tam birini de eledim. İkisi de ikisi de elmas setmiş biliyor musun Eymen? Birisini eledim ama.
Hı?
Birisini eledim. Yardım mı lazım sana?
Hı, ö- yok öldürdüm.
Aferin sana be, gel. Ya arkandayım ben. Bizim koş elmasları, o topladığın elmaslarla şey yap bakalım. Bize bir güçlendir bakalım.
Tamam, on tane elmasım var.
Süper. Kılıcımızı güçlendir, setimizi güçlendir.
Burada da iki tane var.
Ben de gideyim o son kalan pembeyi eleyeyim. Pembe nerede? Bulalım önce pembeyi. Aa, bak turuncuyla sarının yatağı hala duruyor ama biliyor musun? Bizi zorlayacak onlar ha.
Olsun.
Olsun değil mi? Biz, biz Erenay Bey'i zoru sever. Sever miyim zoru?
Evet.
Tamam. Şimdi bu çocuğa...
Trap açtım.
Aa helal be. Kırılmayız kolay kolay değil mi?
Evet, bir sürü trap açtım. İki tane.
Tamam ben ben pembenin başını bekliyorum abicim. Öldüreceğim bu çocuğu. Ay ana, gördü beni galiba.
Ben de zırh alıp geleceğim yardıma. Sarıları sarıyı kıracağım. Ya da turuncuyu.
Tamam. Oo bu çocuk beni öldürdü ya.
Kartlar
Bu çocuk beni öldürdü. Buna seninle beraber girmemiz lazım. Benim setim bile yok. Set almam lazım kendime.
görü. Üç tane zümrüt attım.
Tamam süpersin. Burada kalsın bunlar.
Bir şey
Ben yan base'e bir gideyim hemen. Kırmızıların base'ine geleyim. Ama sen de o sırada dikkat et, tamam mı? Pembe gelip bizi kırabilir. Pembe bize sinirlendi galiba. Ben onları kırdım ya. Tamam.
Trap'imiz var. Ben de ortaya gidiyorum.
Tamam ben ee, şey aldım buradan. Güçlendim bayağı. Ben şimdi buradan...
Trapçe varsa direkt atlarım aşağı.
Tamam ben turuncuları hedefledim abicim, tamam mı? Sen de bize ee, zümrütler almaya çalış. E, elmaslar almaya çalış, tamam mı?
Tamam, opsi yapabilirim belki. Üç tane ara attık ya. Altı oldu.
Aynen ben onları aldım, sandığa koydum.
Aa, pembeden çok korkuyorum be. Pembeden çok korkuyorum biliyor musun? Eymen. Korkmalı mıyım sence? Yoksa biz onun da başından...
Burada turuncu geliyor.
Turuncu bize mi geliyor?
Hayır, öldürdüm.
Helal sana be. Yemin ederim var ya, sen çok iyi bir oyuncusun be. Şuna... Ben de turuncuların base'indeyim biliyor musun? Cebelleşiyorum burada turuncularla.
Ben opsi yaptım bile şu an.
Süpersin.
Opsi yaptım. Yani sekiz tane oldu.
Hadi be, kırıyordum, az kalmıştı biliyor musun? Baltam olsa kırmıştım. Bize obsidyen mi yaptın sen?
Evet, sekiz tane oldu. İlk önce bir geliştireyim fırını.
Harikasın. Tamamdır. Ben de turuncuları kırmaya çok az kalmıştı biliyor musun? Gideyim kırayım onları, kurtulalım abicim. Ne diyorsun?
Olur. Ben de hemen obsidyen yapıyorum.
<laughs> Tamam. Hemen turunculardan biri ortaya gitti. Biri base'inde. Ben onu tek başıma keserim. Tek başıma yapabilirim diye düşünüyorum bunu. Turunculardan sonra sarılar, ardından da pembeyi keser bitiririz zaten. Biz var ya, seninle çok iyi bir takım olduk bence. Ne diyorsun?
Güzel.
<laughs> Güzel diyor. <laughs> Yiyeceğim ya. Allah yiyeceğim seni. Çok yenmelik bir çocuksun. Bak ben bunları kırdım turunculara Eymen. Turuncular da G G. Turuncular da G G. Yavaş yavaş herkes eleniyor. Bizim karşımızda kimse duramıyor. Fark ettin mi?
Ama eledi, elediklerimizi öldürmemiz lazım. Onlar bizi eleyebilir.
İntikam mı alırlar diyorsun?
Evet.
Tamam, öldürmeye çalışacağız canım bak.
Ben pembelere gittim. Kırılmışlar.
Evet, pembeleri kırdık ya. Şimdi ben maviyi gördüm abicim. Mavini, mavi sen ben bizdensin. Gel bakayım arkana gel. Gel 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 gel. Eymen, Eymen gel arkana. Gel şu pembeyi seninle beraber biz bir keselim ha. Ne dersin? Yatağı da kırılmış.
Tamam.
Yatağı da kırılmış. Gel seninle beraber bir keselim bunu. Yukarı çıkıyor bak üçkağıtçıya bak. Bu da üçkağıtçı.
Bombam olsaydı, bombamız olsaydı şu an gitmişti.
Evet, o attı bana bombayı. Keşke bir tane bombamız olsaydı değil mi? Ben onun yanına doğru çıkmaya çalışacağım. Sen aşağıda kal atlarsa diye, tamam mı? Canın azalmasın senin. Onu ben aşağı atabilirsem süper olur. Onun bloğu yok galiba abicim.
Ama benim boşta kaldı.
Aa, varmış bloğu onun da. Niye böyle bir şeyler yapıyor abicim peki bu? Aa.
Bilmiyorum ki. Ama atlarsa zaten oradan kendisi ölür.
Değil mi? Oho abicim bu üçkağıtçılık yapıyor iyice ya. Hop ve G G. Aa, tutundu. Üç kalbi kaldı Eymen. Koş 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 koş.
Nerede?
E yine yukarı çıktı bu Eymen. Ya ne kanser bir adam çıktı bu ya. Benim bloğum yetmeyecek.
Var benim, atayım mı?
Abicim ah base'ine dönüyor. Oho hemen bu kaçtı ya. Kovalamayalım bunu. Ne dersin? Sarılar bizi kırmasın sakın. <clears throat>
Bir kırabilir ama trapimiz var. Geldiği anda atlarız.
Trap'imiz mi var? Valla pembe şey olacak diye abicim bak. Pembeyle uğraşacağız diye diğerlerini unuttuk ama inşallah diğerleri oynamayı bilmiyordur çok. Tamam ben bir sürü blok aldım.
Ama trapimiz açık şu an, yani gelirse
Top da aldım. O çocuk nerede görebiliyor musun şu anda pembeyi?
ben pembe bakmaya gidiyorum. Pembe de elmasa kaçmış.
Elmastan bizim base'e gidiyor bak o üçkağıtçı. Kıracak bizi. Hı, seni çakal seni. Görüyor musun çakalı? Ben bunu yolda düşürürsem ama ne olur?
Ben arkadayım. Arkandayım.
Tamam. Abicim ben bunu aşağı attım. G G. Tamam bunu aldık. Süperiz be. İkimiz çok iyi olduk. Harbiden çok iyi olduk. Şimdi senle hedefimiz kim? Hedefimiz kim?
Sarı.
Aynen öyle. Bul bakalım sarının yatağı nerede? Şimdi hızlı bir şekilde ben sarıları kırdım.
Ama otuz, ama otuz tane falan altınım oldu. Hepsine T N T alacağım.
Süper. Ben sarıları eledim abicim.
Adamda T N T.
Sarıları eriyor, korkmuyorum. Bu çocuğun biri de yukarı çıkıyor.
Tamam, ben de hemen geliyorum.
Tamam gel bakalım sen de. Güzel bir şekilde kazanalım böyle, olur mu?
Olur.
Çocuk beni aşağı attı. Çocuk beni aşağı attı. Sen gidip bence kesersin. Ben de arkandan geleceğim şimdi. Ben de iksirimi içtim. Sen de içmişsin. Koş bakalım. Onu bir kıtlatalım bakalım. Onun boynunu kıralım. Gel. Gel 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 gel.
on dokuz tane de zümrüt olmuş ortada.
Süper. Burada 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 hemen buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum. Allah. Kaçtı vallahi kaçtı, dur. Kaçtı. Üçkağıtçı.
Benim jump'ım var.
Gel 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 gel. Hop ve hadi sen vur. Sen sen öldür hadi. Aa tüh bende kaldı. Tüh. Neyse o zaman şöyle hızlı bir şekilde lobiye çıkalım. Eymen'cim geldiğin için çok teşekkür ederim videoya.
Bir şey değil.
Ee, arkadaşlar sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.